Evet, sinemada izlediğim ilk film, ilk aşkım, son seferim. <laughs> Bir daha. Şey kız mı bu? Nala mı? Bilemediğim için bir daha. Hiç hile asla yapmam. Kaderime razı olmamla bilinirim. Şimdi bu da anlaşım Mufasa mı, Simba'nın büyüklüğü mü mesela bu? Çizim ekibinin tembelliği bizi bu noktaya getirdi şimdi. Ben onları ayırt edemiyorum o şekilde. Mufasa galiba. Neyse bir daha bakayım, emin olamadım. Cennet mekan Mufasa mıydı? Lululu mu? Neydi bunun adı? Bunu da sev. Zevzek bir şey. İstediğim çıkana kadar mı yapacağım? Hayır. Kızlar hep evde duruyor arkadaşlar burada. Ben macera istiyorum. Ama ben Scar istiyorum. Çaresiz ve umutsuzca Scar olmak. Simba bu ha. Bu Simba. Simba'nın çocukluğunu koymuşlar. Demek ki deminki Mufasa'ydı. Neyse devam. <laughs> Ben de Scar kumaşı yok belli ki. Neyse, ahkam masasında diziler var. İsterseniz bir gün Aslan Kral'dan da konuşabiliriz. Yani Scar'dan konuşabiliriz. Çünkü belli ki ben en çok onu seviyorum. Kanala gel. Ahkâm Masası YouTube'da diziler, senaryolar, oyuncuların kariyer yolculukları ve bazı minik sinema açılımları kanalda. Bu arada Aslan Kral'la Hamlet arasındaki bağlantıların farkındayız değil mi?